Ee, Yunus Bey, hamilelik döneminde ağız ve diş bakımının doğru yapılması anne ve bebek sağlığı açısından önem taşıyor. Ha- hamilelik döneminde diş tedavisi nasıl olmalıdır? Anestezi, antibiyotik, röntgen çekimi yapılabilir mi? Ve hamilelik gingivitisi nedir?
Tabii bahsedelim. Önemli bir konu gerçekten. Şimdi öncelikle şöyle bahsedeyim. Hamilelik döneminde mutlaka annelerin, e, bakımına, diş bakımına daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Bunun da en büyük sebebi aslında hamilelik döneminde artan hormonlar. Çeşitli hormonlar hamilelik döneminde artar. Bunlardan bir tanesi prostaglandin. E, diş etinde de reseptörleri olduğu için ister istemez diş etinde daha hızlı bir iltihaplanma, daha hızlı bir enfeksiyon, çeşitli diş eti büyümelerine sebep olabiliyor. Tam olarak o söylediğin işte hamilelik gingivitisi bundan kaynaklı oluyor. Hamileler, e, diş bakımına daha fazla muhtaçtır maalesef. Çünkü dediğim gibi hormonal kaynaklı bir durum. Ancak şöyle, hastalar arasında şöyle bir kanı var. İşte her çocuk bir dişimi kaybetmeme sebep oldu falan. Asla mümkün değil. Eğer ki hasta dişlerine iyi bakarsa bu dönem çok rahat bir şekilde atlatılır. Yine aynı şekilde hastamız günde iki defa dişlerini fırçalayacak, diş ipi mutlaka kullanacak. Ancak şöyle bir bu, burada bir durum var. Hastanın, e, hekime gelme durumu. Hasta hekime ilk üç ay ve son üç ay maalesef gelemez. E, ortanca üç ayda gelebilir. Çünkü ilk üç ay ve son üç ay diş tedavisi endike değildir. Yani kabul edilemez. Çünkü bunun çeşitli araştırmalar sonucunda çocuğa zararlı olduğu görülmüştür. O yüzden eğer ki hastanın acil bir şikayeti varsa mutlaka o ortancı üç ayda, e, tedavisini yapıyoruz. Hamilelik döneminde tedavi yapılmaz diye kesinlikle bir şey yok. Ama dediğim gibi tarihleri var. O tarihlerde bize başvurursa tedavisini yapıyoruz. Aynı şekilde röntgen, yani film alımını kesinlikle önermiyoruz. Yani çok çok böyle hayati bir durum olursa belki, o da dental, yani diş hekimliği alanında bir şey olacağını pek sanmıyorum. O ancak tıp hekimlerinde olabilir. Biz kesinlikle film çekmeye karşıyız. Bunun dışında ilaç konusu da yine önemli bir konu. Hamilelikte yani hastanın çok şiddetli ağrıları var, mutlaka yani iltihapları var. Yani ilaç kesinlikle kullanılmayacak diye bir durum yok. Kullan, kullanılması gerekiyorsa mecburen kullanılmalı. Ancak orada şöyle bir ayrım var. Bebeğe, e, zararlı olan ilaçlar var ve zararlı olmayan ilaçlar var. Bunun ayrımını iyi yapmak lazım. Bizim F D A'nin bir sınıflaması var. A, B, C, D ve X sınıflaması. Biz hamilelik döneminde B grubu ilaçları yazabiliyoruz. B grubu antibiyotikleri ve, e, ağrı kesicileri yazabiliyoruz. A grubunda zaten bir ilaç yok şu an henüz keşfedilmiş. Yani hiçbir zararı olmayan bir ilaç yok maalesef. Ve bütün ilaçlar maalesef plasentadan fetüse, yani çocuğa geçiyor. Sadece bunun zararlı olup olmayanları var. Atıyorum, e, çok şiddet, çok ağır bir antibiyotik yazamıyoruz. Atıyorum tetrasiklin grubu bir antibiyotik yazamıyoruz ama penisilin türevi bir antibiyotik yazabiliyoruz. Annenin çünkü bunu kullanması gerek. Kullanmadığı durumlarda aslında daha, çocuğa daha çok zararlı. Orada oluşan bir enfeksiyon çocuğu da etkileyebilir. O yüzden mutlaka ant-, e, antibiyotik kullanması gerekiyorsa yazabiliyoruz.
Bu şekilde işte ve sonra en son doğumdan sonra da mutlaka çocuğun ilk dişleri çıktıktan sonra bize düzenli olarak kontrole getirmesini öneriyoruz. Çünkü oluşacak erken bir çürük veya bir durumda biz önden müdahale yapmamız gerekebiliyor. Genel olarak bu şekilde özetleyebilirim.